Buyurun Sayın Albayrak, kaldığınız noktadan özellikle yani Ömer diyecekleri belli demiştiniz. Orada kalmıştınız. Oradan devam etmenizi rica ediyorum.
Evet Deniz Bey, yani karşıdaki kişinin niyetinin ne olduğunu anlamak için o kullanılan meşhur söz, ağzını büzüş biçiminden Ömer diyeceği bellidir der atalarımız. Şimdi buraya gelen insanların da niyetleri gayet açık, net. Yani gerek o provokatör milletvekili ismini almak istemediğim, gerekse DİSK yetkilileri oraya 1 Mayıs kutlamaya değil de 1 Mayıs'ı bize kutlattırmıyorlar diye dünyaya mesaj verip, bakın bir de biz işte gözaltına aldılar deyip kötü görüntülerden Türkiye'yi anmak isteyenler, Türkiye'nin aleyhinde olan insanları ben görüyorum videoda. Şimdi 1 Mayıs 1977'den beri zaten bizim bir yaramız var. Yani Fransızların dejavu dediği, yani hatırlamak istemediğimiz kötü an, fakat bilinçaltımızdan çıkmayan o an 1 Mayıs 1977'dir. Ben çocuktum, hatırlıyorum, hakikaten çok müessif bir olaydı ve orada sanki iki grubun çatışması şeklinde nitelendirilmiş ama hepimiz biliyoruz ki bunu demin Sayın Nusret Senem Bey de söyledi, işte derin NATO, süper NATO veya Gladio diye 1947-1950 sonrası ülkemizde örgütlenmiş bulunan emperyalist yeraltı teşkilatının çıkartmış olduğu kanlı olaylardan bir tanesiydi 1 Mayıs 1977 Taksim olayları. Şimdi bu acıyı yaşamış bir millet olarak ki bunun üzerine çok radikal tedbirler uygulanmıştı. Bahar Bayramı adıyla bile kutlanan bayram 1980'de iptal edilmişti. İşçi Bayramı diye bir bayramın kutlanması zaten mümkün değildi. 1 Mayıs'ın İşçi Bayramı olarak kutlatılması tamamen AK Parti ve Sayın Erdoğan iktidarlarının bir eseridir. Türkiye'de İşçi Bayramı diye bir bayram yoktu. Bunu getiren Sayın Erdoğan ve AK Parti iktidarıdır. Şimdi bütün bunlara rağmen sanki Türkiye'nin İşçi Bayramı'nın kutlatılmasına izin vermiyormuş gibi bir çirkin görüntü verdirmek isteyen o provokatör milletvekili ve maalesef provokasyona alet olmuş olan sendika yetkilileri bu görüntüleri vermek için oraya gelmişler. Ama milletimiz bunları biliyor. Artık.